Videoya geçeyim şöyle yap. Team Deathmatch sarıyor, hem FPS'si de rahat oluyor Team Deathmatch'in.
Ya gene sarıyor dedi amına.
Ananı
Sarmaz o.
sarıyor. Ananı aşağı <laughs> oğlum aşağı düştüm ya. Ya oğlum aşağı nasıl düşebildim ya?
İlaç içtim la.
He ne bileyim kaçtın da.
Ne bileyim nereye gitti dedi Hasancuk, ben de sordum.
Ben merak ettiğim için sordurdum.
İlaç içtim ilaç.
Bak sen.
Geçmiş olsun.
Alırız.
Ne demek? Ha Can abi ben şey diyecektim. Sen çıktın ayıkmadığım için şey dedim, hani bizim baktığımız şey N11'deydi.
Heh.
Onu anlamadım. Onu mu diyorsun sen, başka bir şey mi?
Tamam alırız.
Yok başka bir şey mi diyorsun onu dedim.
Yok o da var o da var.
Çünkü
Peki sen N11'ci misin?
hepsi buradaki bir tık daha pahalıdır diye düşünüyorum.
Evet.
En az 100 lira 200 lira da olsa.
Hasan ben kargalayabiliyorum. Sıkıntı yok.
Ha. Tamam nasıl istersen. Neyse sen nereden dersen oradan yaparız tamam.
Helal helal lan Can Babey.
Bana kurumsal girişim var benim her yerde.
Tamam tamam. Sen nasıl dersen tamam.
Helal sana. Helal.
Hangisini hangi hesabı istersen şey yaparım. Ayarlarım söyleyeceğin zaman tamam.
Kurumsal girişim var sıkıntı etme.
Problem değil. Sen hangisini de dersen ona göre açar veririm sana Can abi.
Ana.
Tamam sıkıntı yok.
Sorun değil.
Ah Can Babey, vah Can Babey, bah Can Babey, şah Can Babey.
Allah Allah.
Şaka yaptım.
Hasan buna iki tane tokat atsın hadi.
Yanımda değil ki kardeşim, nasıl atayım? <laughs> Nasıl atayım?
Monitörün içinden çık at.
Siktir ol git Allah.
<laughs>
Ne diyeyim yani? Siktir olsun gitsin. Siktir git lan. Puşt. He monitörün içine elimi uzatayım da bir tane şak şak. Vereyim değil mi? Onu mu istiyorsun? Öyle mi yapalım istiyorsun Allah?
Tabii ki de.
Allah seni netmiyor Allah ya.
Allah'ım yarabbim ya. Allah aklımı küfür.
Amin.
Yalan.
Anan aşağı düştüm ya. Of of.
Ben yarını bekle. Yani bugün kan dediği bir şey demiyorum.
Acaba söyleyeceğim.
Yani bekle.
Bana söyleyecek.
Ben burada yokken de Talla böyle miydi?
Bana söyleyecek.
Allah sen yokken böyle değildi ya.
Geri gideyim istiyorsan. <laughs> Sorun olmasın. Allah'ım ya. Talla. Talla niye böylesin oğlum?
Can Bey demek surprise motherfucker yapacaksın ha.
Evet.
Ah, ah olsa.
Korkutucu.
Oraya gelsin beklerim ben. Bir tanesini Real'de gördük. Diğerlerini göremedik yani. Nasip oldu birini görmek de.
Bu da açılmış diyorlar.
Hey.
Hı.
Kim diyor? Hangi namussuz?
Can Ciğer bana mesaj attı.
Kim?
Can Ciğer.
Lan ben alacaktım ya.
Kim amına?
Bilmiyorum ama yazılımcı ya.
Ya ben herkes bilseydim o işimiz var.
Aslında konuşuyoruz o adamla da. Benim konuşmadığım adam var mı acaba ya?
Can abi bu işi yapıyorsan mecbursun. Doğru mu? Ya mecbursun Can abi, senden alabilir kütüphane yani 500 binden aşağı arkadaş yoktur yani şeyde telefon rehberinde.
Da.
Belki daha fazladır yani, ben 500 bin diyeyim de
En son baktığımda 1000 lira kadar doğru gidiyordum.
tahmin etmiştim.
Ya 3 aşağı 5 yukarı zaten olabilecek. Lan adam bizim arkadaşmış.
Ha, bundan numara da yok. Benim diğer hattımda var.
Ya işte. Ben normal yani, şaşırmıyorum yani, onun için dedim Can abi.
Anam.
Ay. Ya anam ne oldu lan?
Anam diyesim geldi.
Niye lan?
Daha Temu'dan şey alayım da. Klavye switch alayım da bir switchleri değiştireyim hemen.
Ne güzel ne güzel ne güzel. Switch. Switch değiştirme. Switch değiştirme çok güzel ya. Bir tane dünyanın en pahalı mouse'u diye satan bir mouse gördüm. Ne kadar hoşuma gitti lan. Adı aklıma gelmiyor ama. Çok hoş bir mouse'tu, dün Shorts'ta gördüm. Bayağı hoşuma gitti yani. Yani iyi bir mouse aldın mı?
Zaten bir tane aldım da.
Yani şu delikli olanlardan var ya, onlardan alacaksın.
He.
Scratches diyorlar ya. Onlar çok güzel.
Bir tane aldım da.
Ney?
Klavye ya. Nisan 15'inde teslim edilecek daha.
Hangi model aldın? Ne aldın tam olarak?
Ben yabancı marka adını söyleyemiyorum.
Yazarsın sonra onu ya da gösterirsin sonra.
Adam Temu'dan aldım ya.
Anladım. Ne kadar verdin?
Şurada geldi ya. Normalde Türkiye'de 5000 TL olan klavyeler Temu'da tam geliyor öyle bir şey.
Allah Allah. Uygunmuş Can abi.
Vergisiyle birlikte 1,5.
Bir şey değilmiş.
İnşallah kutusu sağlam gelir.
Gelir gelir.
Gümrük ağzına sıçmaz inşallah.
Sanmam ya bir sıkıntı olacağını.
Önceki aldığım şu kutuda yırtıktı.
Bir şey olacağını sanmıyorum ama gene de inşallah sıkıntı olmaz.
Yırtık gönderiyorlar Hasan'cığım, öyle deme.
Ama şeyden dolayı olabilir, hani uzaktan geliyor ya. Hani
Açıyorlar hayvan gibi açıyorlar adam gümrüktekiler.
işte şaşırmam. Ama kontrol etmek zorundalar, onların görevi o. Ananı avradı.
Hayvan gibi kontrol etme. Tamam kontrol etsinler de hayvan gibi yapmasınlar.
İşte ona bir şey diyemem.
Bu ne yapalım?
Ah, yoruldum lan. Bir. Çok güzel video çıktı ha.
Helal lan sana.
Oğlum adam nereye gitti?
Bu her şey helal, helal diyecek mi? Devam edecek mi böyle?
Ney?
Her şey helal diyor.
Ha, dersin bir şey olmaz. Ay, ne yapacaksın canım?
Yavrum.
Boş ver.
İyiyim, ne oldu da ya?
Ahlak değiştirme lazım.
Nasıl yani?
Ne bileyim yani.
İyi misin lo?
Yoksa Discord hala banlı. Ben de iyiyim de.
Açılacak.
Ne zaman belli değil ama açılırsa güzel olur diyorum ama.
Bir hafta içinde dedi ama can
Hadi inşallah. Ah olsa. Yanlış anlama, özledim ya.
Ben şeyden giriyorum amına. Adı neydi onun?
Girmemeni tavsiye ederim Talacığım.
Şeyden girmeye devam ediyorum.
Girmemeni tavsiye ederim.
Bir şey yapmıyorum ki.
Hasan.
Hı, buyur canım.
Attım ama hoşuna gidecek oldu. Bu bak.
Ana. Anam. Şu videodan sonra bakayım olur mu canım?
Telefondan attım onu.
Ha tamam. Şarjı bir ya. Bakmak bile istemiyorum ya bazen.
Şarjı yok yani.
Çok çabuk bitiyor ya. Bir an önce ona ayar versem çok hoş olacak. Satamıyorum. Satabilsem üstüne biraz korum. Yeter, idareten bir şey alırım. Yapamıyorum ki.
Ben niye bu kadar şey eklemişim ama.
8'e 80 doldurdum dünya helalinden.
Yok etemi yedim ya.
Temur şu yalandan Türkçe reklam yapan dayılar mı?
Ne alaka onlar? Allah ben onlara da blok şimdi.
Allah onlara adamı laf söylüyorsun oğlum, yeter lan.
Ne bileyim onlar böyle değişik şey haber reklamları var, aklıma geldi.
Millet içerisinde ne dalga geçiyorsun la?
<laughs> Türkçeleri değişik. Yeni moda Türkçe.
Allah senin itmeye talan edeyim.
Nerede dalga geçildiğini ister misin?
İsterim, hadi geç.
Ben yapmam da bana yakışmaz da yapanlar yapar ya.
<laughs>
<laughs> Of, of.
Yapsın, çok şeyim değil ama.
Hadi Daniel, Daniel, Daniel senden doğabilir miyim?
Daniel Barbosa.
Ananı avradını ya. Çok saçma yerden doğdum ya.
Ne kadar şey yapıyor.
Ah. Oğlum.
Ne yapıyor?
Aa,
Ne oldu?
altında bir şey alamıyoruz.
Ya hele ya, kaçarım ki.
Gümrük şey yapmış. Efe manyağı geldi amına koyayım.
Hani lan?
Aldım anamını.
Ananın yanlış yere gitti. Hayır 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 hayır.
Romanya.
Hayır. Kaçtım ki.
Kaçtım ki, kaçtım ki.
Peşimden gelerek beni alabileceğim sandın lan. Puşt. Puşt o. Gene çıkacağım. İnşallah kalkanlı abi değildir ya.
Oraya, oradan arıyorum.
Abi babey.
Arama. <laughs>
Mecnun'u arıyorum. Geldi manyağımız.
<laughs> 7390.
Lan video çekiyorum lan. Neyse geç gelirsem gelirim şimdi. Ah, aldım adamı.
Diyor musun sen yemeğe Hasan'cığım?
Yok lan 2 saat sonra daha var. Daha Can abi yeni geldi. Ananı avradını ya.
Evet.
Üf. Ulan var ya. Hani burada arayan olursa ahını yürüyeceğim en son.
<laughs>
Geleni bekletirim kardeşim. Umuruma gelmez lan.
Ay belim ağrıyor.
Oy belli.
Ya bu DC olaydı ya. Allah'ım ya sabır.
DC var. Şeyden girebiliyor.
Ya ben öyle girmem kardeş.
Tarayıcıdan.
Ben öyle girmem
Allah bir susar mısın ya?
Tarayıcıdan.
baba. Baba ben öyle girmem.
Ya bir şey demedim ki. Ben niye kızdım gene?
Virüs girsin ondan sonra girelim de amına.
Virüsü bilmem de ben girmem.
Ya ne alaka virüsle?
Neyse dur.
Bu ne gibi daha?
Ya virüsle ne alakası var la?
Söyleyeceğimi videoda çektikten sonra söyleyeceğim Can abi.
Tarayıcıyla gireceksin Discord'un sitesine. Discord'un sitesinde virüs mü bulaşacak?
Ben bulaşabilir.
Can Baba ilk defa senden duyuyorum böyle bir şey ha.
Şeyden sonra söyleyeceğim. Video çektikten sonra söyleyeceğim ne olduğunu. Kardeş.
Biliyorum ben de o yüzden dedim.
Onun için konuşmuyorum ya. Ananı ama ya ananı ya ananı.
Olsun Can Baba'yı. Can Baba'yı seveyim.
Can abi hafif yavaş yavaş kanal oturmaya başladı şey olarak. İzlenme yani gösterim sayısı olarak şu an iyi gibi.
Güzel amına.
Şu anlık hani iki video için idare eder.
Can Baba'yı seni seveyim mi?
Black Ops'u sevmiyorlar. Black Ops'u çekmeyeceğim.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Black Ops'u çekmeyeceğim. 6'yı multi olarak.
Hasan, Hasan, Hasan.
Talla alırız zaten. 2 dakika rahat dur la. 2 dakika.
Allah'ım yarabbim.
Ha?
2 dakika. 2 dakika rahat dur la. Duramıyor mu yoksa?
Lan ya lan batıyor bana bir şey. Allah Allah.
Ben gene tiken vati derim ama olmaz değil mi? Olur mu bilmiyorum. Al şunu beni kaldır. Al şunu beni kaldır. Daniel. Daniel al şunu Daniel. Daniel.
Yazdı gelmedi amına.
Daniel Barbosa.
Öldüm mü lan? Aldın mı? Helal lan Daniel. Ana Daniel'i harcadılar la.
Daniel Barbosa mı peki Hasan?
Daniel'i harcadılar talla. <laughs>
Daniel Barbosa.
Ah. Taloş. Can derdin ne kardeş, hayırdır? Derdin ne oğlum?
Ne derdi lan?
Adama niye laf söylüyorsun? Adamın ne suçu günahı var?
Laf söylemeyeyim ki.
Lan Daniel Barbosa deyin, daha ne diyeceksin anasını satayım?
Adama soyad buldum işte.
<laughs> Allah'ım ya sabır. Allah Allah Allah.
Yarabbim bana sabır ya. Hem çağırıyor, hem geleceğim diyor, hem yazıyor bana Skype'tan. Ses diye. Allah'ım.
Ananı avradını ya. Ama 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 ama. Ama.